Çocuk ürolojisi polikliniğine bir sürü anne ve baba yanlış değerlendirmeleri sonucunda çocuklarını penisi küçük diye getirirler. Oysa ki bu çocukların %90'ının penisi normal şekildedir. Sadece karşılaştırma yapılmaması gerekmektedir. Penis küçüklüğünün tanısı penisin çekilerek ölçüldükten sonra nomogramlarda 2-2.5 standart sapmadan fazla olması durumunda konulan bir tanıdır. Eğer çekilmiş penis uzunluğu normal penis uzunluğuna göre mikropenis seviyesinde ise bu çocukların araştırılması gerekmektedir. Mikropenisin karıştığı diğer iki önemli durum, birisi gömük penis, birisi de penisten torbaya doğru uzanan bir web dediğimiz oluşumun olmasıdır. Bu ikisi de normal boyuttaki bir penisin mikropenis gibi gözükmesine neden olabilir. Mikropenis saptanan bir çocuk mutlaka hormonal yönden değerlendirilmelidir. Bunlar da ya gonadotropinler düşük seviyede salgılanır ya da normal seviyede salgılanmasına rağmen penisteki reseptörlerin yeterli biçimde uyarılmadığından penis küçüklüğü ortaya çıkmasıdır. Gene bazı önemli sendromlar mikropenis için anlamlı olabilir. En sık karşılaşılanlar Klinefelter sendromu, Prader-Willi sendromu gene ayırt edilmesi gerekmektedir. Sonuç olarak bir hastada eğer mikropenis teşhisi konulmuşsa endokrin hastalıkları bölümüyle beraber değerlendirilmesi ve hormon tedavisine başlanması uygun olacaktır.